Merhaba arkadaşlar. Bugün kiti açtım ve kiti bugün üç yüz elli kupa yapacağım ve yanımda Yiğit var. Ama şu an Yiğit'in sesini duyamıyorsunuz. Ama ıı, yine de burası hesabımı görebiliyorsunuz ve istek atmak istiyorsanız I D'si burada. Hadi başlayalım. Yiğit! Başla! Evet, başladık. Bu sefer kesikler yapacağım. Önceki videomu sildim. Korda yedi yüz kupa yapmıştım. Ama onda kesik koymadığım için çok kötü olduğunu öğrendim. Öğrenmedim geç. Gördüm kendi gözlerimle. Ve otuz altı dakikaydı. Ondan dolayı hiç uğraşmadan sildim. Neyse, sadece kiradığım zamanları ben göstereceğim size. Mesela şu an bir tane aldım. Evet. Öleceğim şimdi. Tamam. Shield verdi. Tamam. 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 Ee, bundan sonra bu Allah! Ben benim oğlum. Yanlış aksesuar. Yanlış aksesuar yok. Aksesuar yanlış. Bir dakika. Hemen. Hop geldim. Hayır. Dördüncüyüz ama neyse, daha yüz kupa, sadece eksi bir yiyorum. Şimdi yükünü buradan sik. Evet, gitti takımdan siktir edip attım. Şimdi kendimiz oynayacağız. Ama tek hesaplaşmada. Ve sesleri açtım. Hadi başlayalım. İkide bir keseceğim çünkü bilmiyorum. Şu anki maçı ben bir ıı, ya da kes. Hemen buradan yüklerimizi alıyoruz. Burada sıkıcı partları. Bunlar bot olduğu için keseceğim burayı. Bye bye. Evet, üç kişi kaldığı için geri kaydı başlattım. Burada bir Doug olması lazım. Ondan dolayı Doug'ı öldürmeye gidiyorum. <laughs> Bu filmde işte aşırı fazla uyuyor. Ama çok ama çok fazla. Evet, Doug burada, hemen Doug'un üstüne atlıyorum ve çatır çatır vuruyorum onu. Lak. Bir kere vurdu, o da hatırım olsun diye.
Biraz salak salak sesler çıktı da. Sesim kötü geliyor olabilir. Kötü değil de. Böyle hafif bok gibi geliyor olabilir. Aynı şey lan zaten.
Sorry, got caught up in the moment.
Evet, burada pes bırakalım. Yay. Neydi lan? Uf, şu Frank'in kostümünü bir çatır çutur. Merhaba. Orayı kestim çünkü daha ilk çektiğim videonun banlanmasını istemem. Neyse bir daha başlayalım. Oyun başladı. Ben yükleme ekranlarını keseceğim çünkü en az çünkü en son Cordelius'u yedi yüz kupa yapma videomda internet kasıldığı için beş dakika videonun on beş dakikası mı ne? Yok, on beş dakikası değil. on dakikası falan yükleme ekranında geçiyordu zaten toplamda. Ondan dolayı yükleme ekranlarını keseceğim. Bak bunlar gerçek oyuncu olduğu için ondan dolayı hop kesmeyeceğim. Ve keseceğim şunu öldürdükten sonra. dört kişi kalınca geri kaydı başlayacağım. Geri geldim ama altı kişi kalmış, şu an geri geziyorum. <laughs> Geri açtım çünkü ben bir malım. Yok, sadece dört kişi kaldı için. Ya gereksiz kestim ya.
Friends forever.
Öldü.
Cat's got your tongue. Yes, I have. Live, love, laugh, and
Enayi. Hop.
friends forever.
Sen tek yersin zaten yani. Çok kolay.
Feline good.
Evet. Bir maç daha girelim. Oğlum yüz kupa girdim. Ne ustaları lan? Adam Finx kullanıyor. Oha. Hmm, ne olacak oğlum, yüz kupadayız yani. Nasıl iyi oynuyor. Buna göre arkadaşlık isteği atarım.
Playtime's over, kids.
Çok kötü oynuyormuş. Anladık onu. Yani istek atmıyorum ama hesabına bir bakarım. Ve dört kişi kalana kadar bir daha kesiyorum.
Claws are out. We're gonna start running out of lives.
Öldüm. Yani kesmeme gerek yok. Ha, ikinci oldum.
Don't start believing.
Yay! Bir daha hatıra alayım. üç yüz elli yapacağız dedim. Ama üç yüz kupa yapacağım diyebilirim.
Got caught up in the moment.
Evet, üç top yapalım ya, üç yüz.
Now it's personal.
Ya da üç yüz elli yapalım ya. Videoyu yeniden çekemem.
Bounce, bounce, and bounce. But I'm a cat.
Vurulayım dedim de. Güzel oynuyor lan. Hayır. Yani. Şimdi o Gus'a bakacağım çünkü Gus'ı çok merak ettim.
Cat's out of the bag.
<laughs> Usta var yani, ne olabilir oğlum ya.
Is that Spike?
Ee, tamam, bir şey olabilirmiş. God damn. Hadi şimdi oyuna girdiğimiz zaman geri kayıda bak. Evet, başladı.
Let's get physical, physical.
Tamam. Maçları hiç kesmeyeceğim ya. Zaten başlıkları kesiyorum. Şimdi insan öldürüyorum.
Bounce, bounce, and bounce.
Buradan alayım şunları. Artı. Hiçbir şey olamaz bana.
Something smells fishy here, and I love it.
Yokum oğlum ben burada. Kim gördü benim burada olduğumu? Lan Allah'ın gavuru nereden biliyorum benim burada olduğumu? Salak öldü de. <laughs> İlla oraya bana vurmak için girdiysen öleceğim.
Laws of love.
Hı?
Feline frenzy.
Çok kolay. Sadece ortada bekleyeceğim yani. Neyse ben bunu kazandığımda göster. Oğlum nerede lan bu adam? İki saattir buradayım. Nerede bu adam? Yok. Neredesin? Oo. Senin yüzünden kestim ya. Abi.
Hayır, tekrar oyna diyecektim. Wow. Hemencecik ben otuz beş bin dört yüz olmuş. Olacağım. Kit sayesinde. elli kupa kaldı. Ne kadar zor olabilir?
Oh, did I smell tuna?
Hayır, balık şey yapmadım, koklamadım. sekiz bir de o da ünvanına biniyor. Oh. Neden yerini gösterdin ki? Geriye kaçsaydın mesela ben sana şu an hiç vurmayacaktım.
You are stuck with me.
Hey, hey, yapma. Aa, çok iyi oynuyor bu.
Live, love, laugh, and lick.
Yapma. Hala benim burada olduğumu mu sanıyorsun? Hey. Oo, gibi money.
Feline
<laughs> Çok kötüydü.
Live, love, laugh, and lick.
Ölüm bir ya. Şu kaldı zaten. Ah.
Crying cat face.
Bana mı gelecek?
Frenzy.
Çok iyi kaçar ki bu.
Crying cat face.
Hop. Ultimi bunun üzerine harcamamak istemiyordum ya. Salak. Ben böyle bir şey yaptım. Oraya mesela girseydim çok iyi olacak.
Sorry, got caught up in the moment.
Ben tekrar oynama. Şunu hiç sevmedim. Yapmak istemem. Bunu da yapmak istemem. Ben bunu yapmak isteyebilirim. Belki bunu da yaparım. Yay! yüz bin damage vururum. Çok kolay. Hadi. Miau.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Çok salakça bir aksesuar bastım.
Pounce, pounce, and bounce. Was this ever fun?
Hayır. Ben gerçekten iki yüz kupadayken toksiklik mi yapıyor ya?
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Gerçekten ben böyle salak insanları bilmiyorum ya. Nasıl bir beyinleri var. Gece var mı onu bilmiyorum. Yoktur.
Adamların beynine küçükken tornavida düşmüş, tornavida girmiş. Aa.
Friends forever.
Neden çok kolay. Yani e, kazandığımızda geri kayıt açıyorum.
Live, love, laugh, and feline frenzy.
Çok kolaydı. Kazandım.
Oh, did I smell tuna?
Şimdi otuz kupa kaldı. yüz elli kupa kasacağım ben bunları. <coughs> Kasarız. Kasarız birader. Ne olacaktır ki? Hadi. Hadi. Hadi de. Hadi dur da.
Just start believing.
Çok iyi lan. yirmi dört kişi kalana kadar kayıt keseceğim. Ben yanlışlıkla iki kişi öldürdüm aynı anda.
I'm a cat. Of course I win.
Ondan dolayı üç kişi kaldı. Ondan dolayı biraz geç açtım. Neyse, birinci olduk bunlara.
Was this ever fun?
Birinciyiz. Hı?
Cat's out of the bag.
Şimdi iki tane daha quest'i yenileyebilirim. Bence bu ne oğlum, çok kötüymüş bu. Bu ne ya? Tamam, Willow'la iki tane maç var. Larry Lawrie'yi yaparım. Spike yaparım ya da. Hı. İşte bir şekilde. Evet. İki kişileri görüyoruz.
Cat's out of the bag.
Heh.
Mark my claws, you'll regret this barbecue.
Fuck you.
Better start running rhymes.
Ne? Ne? Nasıl lan?
Cat's out of the bag.
Ne zaman olacak oğlum ya? Şunlar da bir bitmedi oğlum. Nasıl olacak bunlar? Olmuyor ya.
Bazı zamanlarda e, yükleme ekranını kesmeyebilirim. Unutuyorum.
I'm a cat.
Neyse bir şey olmaz.
Try to get over it.
<laughs> Çing.
Stuck with me.
Lak. Lak. Lak.
Friends forever.
Ay öleceğim Winner'a. Winner'a ölüyordum. Ay. Neyse dördüncüyüz. Bakın ne kadar kalmış. Bakıyoruz. Çok az. Ben bir maçta yapabilirim. Oğlum çok güzel yerde doğduk be.
Thrilled to be here.
Hadi.
Really.
Aa, no. No.
Pounce, pounce, and bounce.
Tamam yaptık. Dur da.
I'm
Hmm. Şimdi ne yapabilirim ben ki? Oğlum bir daha ses bozuldu. Olamaz. Ee, ne yapabilirim? Lak. Çok kötü bir yere sakladım. Neden böyle bir şey yaptım ki? Bak aksesuar bile basmama gerek yok.
And I love it.
Nerede o? Ems?
Friends forever.
Aa! Nasıl lan? Ve ses arada bozulabilir. Gitmez de. Böyle bir anda gıd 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 diye sesler çıkabilir. Sana çok gıcık oldum Surge. Üstüne atlayacağım şimdi.
Of course, I'm possum. Claws and
Ne oldu lan? Öl. Aa, olamaz. Onu istemeseydim çok güzel olacaktı. Oldu mu ona göre tekrar oynayacağım. Yay!
come to this.
Evet arkadaşlar. Geçici üç yüz elli yapma part birimiz bitti. Bence ben bunu iki partla yapmak istiyorum. Görüşürüz. Ve videoları beğenmeyi, like etmeyi unutmayın. Hala uşağım bay bay da.